Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Evet. Bu kanaldaki belki ilk Stumble Guys videosu oluyor olabilir bu. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama Stumble Guys'ı bayağıdır oynamıyorum. Ben bu oyunu sevdim. 500 mücevher gelseydi olmaz mıydı kardeş? Ücretsiz diyor. Ne ücretsiz? Oyuna bayağıdır girme. Aa, ücretsiz hediye mi varmış? Hemen kuşan diyeyim. Tamam. Bunu da açayım. Aç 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 aç. Ne geldi? Samba Dance. Okey. Aç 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 aç. Ne geldi? Broken Heart. Aç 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 aç. Ne geldi? Mexican Beer. Aç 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 aç. Ne geldi? Linebacker. Aç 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 aç. Ne geldi? Aa, aynı şey gelmiş arkadaşlar. Özelleştir. Benim bu ücretsiz gelmişti. Bunu takar. Seviyorum. Beceriler. Becerilerim yokmuş. Beceriksiz dedi oyun bana şu an. Ühü. Şurada alay etmeleri falan koyayım. Bunlar güzel oluyor genelde arkadaşlar. Ben bunları koydum. Beceriler yok zaten. Animasyonlar bunu olsun. Buna bilmiyorum. Adımlar bu olsun. Çıkalım şuradan. Dereceli diye bir şey mi gelmiş oyuna? Aa. Bayağı girmiyordum. Etkinlikler. Heh. Yeni etkinlik. Bu neden Brawl Stars'a benziyor bunun mantığı? Bu yeni etkinlikler neden şey olmuyor? Bunlara basamıyorum. Aha. Basabiliyormuşum. Yok, buna da basamıyorum. Aha, oldu. Aa, bu da oldu. Bu niye olmuyor? Hakikaten olmuyor bu. Hadi hadi. Aha, tamam. Bu neymiş? Construction Climb. Oyna diyelim bir. Neymiş merak ediyorum. Arkadaşlar bu oyuna girmiyor. Oyun arkadaşlar etkinlik hata vermiş. Etkinlikler. Burada o zaman buna girelim. Bu neymiş? He, ben bunu seviyorum. Buna girek buna.
Bu da mı hata verdi? Ne oldu? Galiba yeni geldi bunlar ya. Hata veriyorsa. Turnuvalar. Yok, bu değil. Ya biz normal girelim işte ya. Bayağı uğraştık, kayıt uzadı. Uzamasın kayıt. Ne kadar olmuş? 3,5 dakika. Uzamış. Hadi map seç. Aha, bu geldi. Güzel. Güzel, güzel. Bayağıdır oynamıyorum da arkadaşlar. Kötü oynayabilirim. Kötü oynarsam benim suçum değil. Çünkü çok fazla oynamıyorum yani. Kötü oynamam normal. Doğal. Bence de birinci oldum. Kötü oynamam normal falan dedim de birinci oldum. Birinci olamadım. Olsun. Kolay. Kolay da. Hadi. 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 Birinci oldum. Bekle bari şunu yapayım. Dun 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 dun. Tamam, gerek hadi. Aa, ping 44 mü? Aa tamam, kasmıyor. Tamam. Şaşırdım da bir an. Çünkü bir tane oyunda pingim sıfıra düştü. Neyse. Bunlar oynayamıyor ya. Ben burayı tekte geçmiştim. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Evet, kötü oynayabilirim demiştim. En sağ üstte de beni yalnız bırakmışlar. Aga be. Neyse, birinci olacağım. Aklıma koydum. Aa, ben bunu çok severim. En sevdiğim oyun modlarından biri bu. O yüzden kötü de oynayacağımı zannetmiyorum. En sevdiğim oyun modu olduğu için kötü oynayacağımı zannetmiyorum. O gitsin. Hoppa, buradan da zıpladık. Kolay yani. Daha zorlayıcı şeyler ver oyun bana. Bu da kolay. Değil mi arkadaşlar şimdi ya? Yanlış mı söylüyorum? Bu da çok kolay ki. He, bu mu? Bu çok basit. Bunu bebek bile yapar.
Ya sarıldı bana en sonunda. Neden sarılıyorsun karşım? Evet. Sağ üstte gitgide yalnız kalmaya devam ediyorum. Bu oyunu kazanan galiba birinci olacak. Lütfen güzel bir şey ver. Olsun, bunu da severim. Bunu da severim de şu karşıdaki şeyleri sevmem. Sadece bu zıplama olsaydı keşke. Öyle olsaydı çok daha güzel olurdu bence. Çünkü bayıltıyor bizi. Sıkıntılı. Hem onlardan kaçmamız lazım hem bundan kaçmam lazım. Sıkıntı. Kırmızı yaptılar bir tanesini. Sıkıntı kırmızı olması. Kırmızı olursa nane yedik anlamına gelir. Tamam, kolay. Hala kolay. Hala kolay. Hala kolay. Gidiyorum. Hadi. Tamam tamam, hala kolay. Hala çok fena kolay. O kırmızı bana değmesin. Uçurmayın beni. Hala kolay bence. Yani bana kalırsa bence hala kolay. Hala kolay değil. Kolay değil hala. Hala kolay değil. Ayrıl. Hala kolay değil. Hiç değil. Hiç kolay değil bence. Sevmedim o. Ne oldu be? Bir hata oldu. Devam ederse lütfen müşteriyle desteğiyle iletişime geç. Hata hakkında bilgi. Hatası da bana mı bulur ya? Arkadaşlar 245 elmasımız varmış. Bir hata oluştu daha. Dur tekrar deneyeyim. Heh tamam. Elmasım varmış. Elmasla bir şey alalım. Yanıp sönen çark neymiş? Var ya kesin bana buradan Süper Ender gelecek ya. İçime doğdu biliyor musun? Süper Ender gelecek. Süper Ender gelecek eminim yani. Çünkü benim şansım Süper Enderlik şansı. Destansı geldi. Çok şaşırdım. Allah Allah. Dur şunu alayım. Nadir ve daha iyi görünüm. Hadi. Bundan da nadir gelecek eminim. Nadir. Nadir gelecek yani eminim. Nadir gelecek.
Ya nadir gelmiyor ikidir. Ben çok şanslı oldum ha. Allah Allah, nadir nasıl gelmez bana ya? Şuraya bakalım. Tamam. Arkadaşlar şuradan dereceliyi deneyelim bir de. Dereceliye girelim. Hadi bakalım. Bu son tur. Evet, birazcık kısa oldu video ama yapacak bir şey var mı? Bence yok. Çok güzel ya. Oyun hatalarla kaynıyorsun bakıyorum da. Lazer de hadi seviyorum ben bunu. Hata mı? <laughs> Ya bu oyunu çökerttiniz mi? Ne yaptınız bu oyuna ya? Ama hala da oynanıyor garip bir şekilde. Şaşkınım. Hadi bakalım. Hadi. Ya ilk başta her zaman bu mu geliyor arkadaşlar? Söyler misiniz? Yani siz bilirsiniz. İlk başta her zaman bu mu geliyor? Bayağıdır oyuna girmediğim için bilmiyorum da. İlk başta her zaman bu mu geliyor artık? Yani çok merak ettim. Fazla merak ettim. Fazla merak kötü. Ama çok merak ettim. Fazlasıyla merak ettim. Bana vurdu. Hocam hile var. Hocam hile var, Allah Allah. Olsun, ikinci oldum. Bu da bir şeydir. Bu da bir şeydir. Sonuncu olmamdan kötü de herkes beni geçiyor, ne oluyor? Ben bu oyunu bir kere komşu çocuğuyla oynarken burada kafasında zıplamıştım. Gel. Hangi tuşa? Tamam. Dans edelim azıcık. Hadi bakayım. Gitar da çalalım. Oh mis. Çok güzel diyen de yapacağım, gireceğim. Ay havalıyım ya. Kolay da. Hadi bakalım, geçtik. Kolaydı. Çok kolay. Easy peasy cheesy deasy. Diyecek bir şey bulamadım. Bak bu sefer en sağ üstte beni yalnız bırakmadılar. Güzel. En azından 5 kişi duruyoruz orada. Bu da bir şeydir. Hiç olmamasından daha iyi bence yani. Arkadaşlar sıradaki... Bu arada ben bunu ilk defa görüyorum. Tetris Rumble diyor. Tetris oyununu biliyorum ama Tetris Rumble diyor. Bu ne oluyor? Yani ne oynuyoruz şu an?
Tetris nasıl oynandığını biliyorlar. Aa. Burada amacımız hayatta kalmak mıymış? Hayır, bir kişi gitti. Bak şurada tam bir kişi vardı. Çaprazımda. Hayır. Artık 4 kişi kaldık. Of ya. Aha. Tam burada bence diğer yanımdakiler eğlenecek gibi hissediyorum. Çünkü kötü oynadıkları içime doğdu. Bence iyi oynuyorlar. Çünkü kötü oynadıkları içime doğdu dediğim için güzel oynuyorlardır eminim. Kolay. Nasıl öldüler burada? Bence çok kolaydı yani, fazlasıyla kolaydı. Olabilir. Böyle şeyler olabilir. Masum nerede ha? Arkadaşlar bu tarzda daha fazla istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve daha çok istiyorsanız daha çok abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu oyunun devamını istiyor musunuz? Eğer devamını istiyorsanız 10 like atın. Sizin için zorlanmaz 10 like. Çünkü 1500 kişiyiz yani. Sizi zorlamaz diye düşünüyorum 10 like. Görüşürüz. Başka diyecek bir şey bulamadım yani. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız 10 like sadece. Çok mu istedim ya? 10 like ya. Anlıyor musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kapak fotoğrafında ben olacağım. Yaşasın.